Koronavirüs salgınıyla mücadelenin ekonomik tedbirleri kapsamında birçok uygulamayı hayata geçiren Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, salgın sürecinde maddi olarak olumsuz etkilenen vatandaşlar için nakdi ücret desteğine devam ediyor. Temmuz ayı nakdi ücret desteği ödemeleri bugün başlıyor. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, ödemelerin banka hesapları ve P T T üzerinden gerçekleştirileceğini açıkladı.
Ücretsiz izne ayrılan işçilerin destek ödemeleri banka hesaplarına yapılacak. Sistemde I B A N numarası olmayanlar ya da I B A N numarası hatalı olanlar ise destek ödemelerini P T T üzerinden alacak.
Bakan Selçuk yaptığı açıklamada, Temmuz ayına ilişkin nakdi ücret desteği ödemelerinin bugünden itibaren yapılmaya başlanacağını belirterek şunları kaydetti. Ücretsiz izne ayrılan işçilerimizin nakdi ücret desteği ödemelerini gerçekleştireceğiz. Ödemeler banka hesapları üzerinden yapılacak. Sistemde I B A N bilgisi eksik veya hatalı olanların ödemeleri ise P T T aracılığından gerçekleştirilecek. Koronavirüs sürecinde işten çıkarmalar yasak olduğu için ücretsiz izne çıkartılan işçilere her ay nakdi ücret desteği ödemesi yapılıyor. Nakdi ücret desteği olarak bilinen ücretsiz izin maaş desteği, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından her ay ücretsiz izne ayrılan çalışanların hesaplarına yatırılıyor. Aylık nakdi ücret desteği brüt bin yüz yetmiş yedi lira olmakla birlikte sekiz lira doksan üç kuruşluk damga vergisi düşüldükten sonra bin yüz altmış sekiz lira olarak ödeniyor.